Şimdi arkadaşlar size burada poliüretan duvar çıtalama yapacağız. E, poliüretan duvar çıtalama nasıl yapılır? E, bununla alakalı ilk başta bizim e, çizimi yapmak gerekiyor. Yani ne şekil ve nerede yapılması gerektiğiyle konusuyla alakalı. E, bunu ilk başta bir çizimini çıkartacağız. Daha sonrasında poliüretan ne şekilde yapılıyor, nasıl ediliyor, e, hepsini e, adım adım olarak size göstereceğiz.
Evet.
Şöyle istersen yere tam bas.
Tamam.
doksan bence iddialı. doksan, seksen beş de seksen. Neyse doksan gitsin.
Tamam.
Çizginin üstüne aldım ki çizgi gözükmesin diye. Aşağı git abi sen ya. Aşağı git.
Ya tutsana. Aşağı git, aşağı git.
Öyle. Öyle böyle böyle.
Tuttun mu?
Hı hı. Benim taraf tamamdır.
Şimdi kırk beş derecelik açıyla çek, kesimini yapıyor şu an. Tamam. Standart yüksekliklerimiz genelde yüz yirmidir. Tabii bu değişebiliyor. Şu an
yüz on keseriz.
yüz on burada kesiyoruz. yüz on kesiyoruz burada. Çünkü alçıpanın altına yüz yirmi geldiği silikon arkasına yapıştırıyor.
Şöyle gördüğünüz gibi daha önce çırpı ipiyle biz poliüretan geçeceği çizgileri oluşturduk zaten. Şimdi yüz yirmi kesmememizin nedeni şu alçıpanın altına gömüleceği için yüz on mecburen kesmek zorunda kaldık. Dediğim gibi standart ölçüleri bazen değişebiliyor. Daha sonrasında birleşim yerlerini akrilik özellikteki çekomasla dolduruyoruz boya tutsun diye. Poliüretanlarımız boyanabilir halde. Boyanmasında herhangi bir sıkıntı yok.
Çivi takacağız.
Burası bombeli olduğu için mecburi çivi kullanmak zorunda kalıyoruz. Şöyle çivi tabancamız var. Bu şekilde.
Tamam.